Evet, bugün sabahleyin Salim Ağa, ben, semaverde çay, kahvaltılığımızı da aldık. Bu Çeliğin Kayası, eski ismine Çörten denilen mevkide çay kenarında kahvaltı yapalım dedik. Halit Bey çayın kenarında balık tutacağım diye uğraşıyor. Burası Çörtenler denilen mevki. Eski Çörtenler, Çeliğin Kayası. Yani çay kenarı. Bugün semaverde çay, Salim Ağa, Halit Bey ve ben gariban üçümüz kahvaltı ve çay keyfi semaverde. Aynen aga. İtler işine bakacak. Yiğitler yürüyor. İstediğin yerde, istediğin zaman kahvaltını yapacaksın. Semaverde çayını içeceksin. Bugün de buraya nasipmiş. Herkese hayırlı pazarlar.